Biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın görevini başarılı şekilde icra etmesi için personel, araç, gereç, malzeme, teçhizat ve her türlü kaynağın sağlanmasında bizden desteğinizi esirgemediğiniz için zatı devletlerinize şükranlarımı ve minnettarlığımı sunuyorum.
Geçtiğimiz hafta Orgeneral Arif Çetin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan övgüsüyle gündem olan jandarmada bu kez aşk skandalı patladı. T24 yazarı Tolga Şardan bugün yayınlanan yazısında skandal aşk üçgenini yazdı. Şardan'ın yazısında yer alan iddialara göre bir ilin jandarma komutanıyla ilçe jandarma komutanı kadın subay arasında yaşanan yasak aşk dedikoduları Ankara'ya kadar ulaştı. Yaşananlara sinirlenen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya soruşturma başlattı. Son kararnameyle yasak aşk iddiasında ismi geçen komutan ve iki yardımcısı emekli edildi.
İstikbal göklerdedir.
Şardan'ın yazısında şu ifadeler yer aldı. Doğu Anadolu'da orta ölçekli bir kentimizdeki olaylar zincirinin en tepesinde söz konusu kentin il jandarma komutanı ve bir yardımcısı var. İddiaya göre daha önce Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev yapan Tuğgeneral rütbesindeki komutan geçen yıl tayinlerinden söz konusu kente atandı. Evini taşımadı. Bir bakıma bekar olarak görevini yürüttü. Ancak zaman içinde emrinde ilçe jandarma komutanı olarak görev yapan kadın subayla aralarında yakınlaşma yaşandı. Kadın subayın eşi de aynı kentte ancak başka bir jandarma birliğinde görevli subaydı. Bu arada söz konusu komutanın yardımcılarından birisi de komutanın benzeri bir süreç içindeydi. O da emrindeki kadın subaylar ve astsubaylarla gönül ilişkisine girmekten geri durmuyordu. Yaşananlar kısa sürede tüm kentte duyuldu. Hatta ilçe jandarma komutanı kadın subayın il jandarma komutanından hamile kaldığı iddiası bile ortaya atıldı. Bunlar yaşanırken genç kadının eşi yaklaşık 6 ay önce kent içinde 300 promil alkollü olarak araç kullanırken polise yakalandı. Polise karşı mukavemet gösteren subay hakkında valilik, idare, adliye ise adli soruşturma başlattı. İkinci olayın yaşanmasından sonra alkollü olarak yakalanan subay emrindeki kadın personelle birlikte olduğu iddia edilen il jandarma komutan yardımcısını elimde görüntüleriniz var diyerek tehdit etti. Komuta kademesi görüntülere ulaşabilmek amacıyla valilik nezdinde devreye girip alkollü araç kullanırken yakalanan subayın ceza almasını önlemek amacıyla devreye girdi fakat başarılı olamadı. Aynı dönemde il jandarma komutanından hamile kaldığı iddia edilen kadın subayın eşi boşanma davası açtı.
Hamile kadın subay görevden ayrılınca yerine yeni atama yapıldı.
Hürriyetlerine saygılı. İnsan hak ve hürriyetlerine saygılı. Atatürk ilke ve inkılaplarına gönülden bağlı. Atatürk ilke ve inkılaplarına gönülden bağlı.
Yaşananlar kısa zamanda Ankara'ya yansıdı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya başta olmak üzere Jandarma Genel Komutanlığı'yla İçişleri Bakanlığı'nda duymayan kalmadı. Yaşananlara sinirlenen Yerlikaya'nın görevden alınması talimatını verdiği İl Jandarma Komutanı emekli edildi. İki yardımcısı da komutanla birlikte emekli edildi. Bunun dışında jandarmadan herhangi bir müfettiş görevlendirilmedi.